Valla birbirlerini öldür. Birbirlerine bir şey yapmaya tam teşebbüs. Öyle bir sınıf. Birbirlerinize bir şey yapmaya tam teşebbüslü bir sınıf yani, öyle düşünün. Ne diyeyim? Ne yapacağımı ben de bilmiyorum bu sınıfla. Bu sınıfla ne edeceğimi, ne yapacağımı ben de bilmiyorum valla. Bir ara şimdi şeydeydik. Neredeydik ya? Hey, benzer bir olay olmuştu. Ben öğlen okula geldim. Baktım bizim eskiden iri yarı bir tane abi vardı. Adamın kolu kırılmış. Dedim ne oldu? Kızlar ona şaka yaparken kolunu kırmışlar. Abi de öyle küçük bir şey de değil. Böyle bildiğin iri yarı birisi yani. İri yarı bir şey. Bayağı büyük. Küçük bir şey değil yani. Düşünün. Onun kolunu kırmayı becermişler. Bizim sınıf anlamıyorum ya. Bir günde birbirinize zarar vermeden geçinin usta. Neyse şunlarla bir de bir barış yapalım ya. Şöyle abi. %34 ne oğlum? %34'ten daha da fazla oldu. Şöyle abi alabildiğim toprakları alayım. Lazım değil. Şöyle abi onları bırak, şunları al. Ateşkes 74 var. Ateşkes 45 olsun. Gönder talepleri.
Türkmanlı'ya abi şahlandırıyoruz daha da. Güzel. Hunlar zor gibi kaldı oğlum. Şimdiki abi. Ordu dağıt. Orduyu dağıt. Orduyu dağıt. Ondan sonra bizim sınıf bayağı garip yani. Yani D şubesinde böyle oluyor. Klasik D şubesi diyelim. Manyaklık taban. Vallahi billahi. Bizim bize kendini bir şey sanan zorba takımı var. Onlar var yani şu bazı kızların benim tipim dedikleri var yani. Şeye benziyorlar yumurtaya. Egoistik. Egoistik birkaç deli yani. Onu öyle diyeyim. Bir tanesi şişman tas kafa. Diğeri cılız tas kafa. Biri öyle tas kafa. Garip grup işler. Neyse arkadaşlar, bu videonun da buraya kadar olsun. Bence bayağı güzel güzel ilerleme yaptık. Hey, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay.